Bu ikisinde hangisi aptal? Kesinlikle ikisi de çok akıllı değil. İkinci soruya geçelim. Bu numaralarda hangisi farklı? 3 numaralı soru. İlk ikisini doğru yaptıysan ekrana iki kez dokun ki bileyim. Şimdi yorum düğmesine basılı tutun ve bir emoji seçin. Eminim bunu seçmişsindir, değil mi? Takip et tuşuna bastığında profil resmimin dans etmeyi başlandığını biliyor muydun? 4 numaralı soru. Paylaşa ve ardından daha fazlaya bastığınızda karşınıza çıkan ikinci kişi kim? Eğer okul arkadaşıysa, üzgünüm ama sen yoksun. Tamam, son soru. İnsanların sadece %1'i bunu doğru bilebilir. Sayıyı tahmin edin. Doğru cevabı yorumlara bırakın ve gelecekteki daha eğlence sınavlar için abone olmayı unutmayın.